Merhaba arkadaşlar, on yedinci denemenin çözümleriyle devam ediyorum. İlk soruyla başlıyorum. Aşağıdaki tepkimelerde disakkaritlerin hidrolizi gösterilmiştir. Disakkarit iki tane monosakkaritin birleşmesiyle oluşuyor. O zaman disakkaritlerle ilgili olarak fruktoz içerme ortaktır. Hayır. Maltoz dediğimiz molekül glikoz artı glikozdur. Laktoz dediğimiz molekül glikoz ve galaktozdur. Sükroz ise glikoz ve fruktozdur. O zaman ortak olan glikoz içermektir. Fruktoz değil. Yanlış. Enzimler ile hidrolize uğrayabilirler. Evet, bakın üçü de hidrolize uğradı. Hangi enzim? Hidroliz enzimleriyle parçalandı. O zaman doğru. Aynı sayıda glikozit bağı bulunurlar. Hepsinde birer tane glikozit bağı var. Dikkat, disakkarit oldukları için üçünde de birer tane glikozit bağı bulunuyor. Doğru. Cevap iki üç, D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Aşağıda insan vücudunda bulunan bazı hücre çeşitleri verilmiş. Embriyonik hücreler, sinir hücreleri, epitel, kıkırdak gibi. Buna göre verilen hücrelerde hangileri farklılık gösterebilir? Organel sayısı tabii ki farklılık gösterebilir. Neden hocam? Senin bir kas hücrendeki ile bir yağ hücrendeki mitokondri sayısı farklı olabilir. Veya insan hücrelerinde yumurtada sentrozom varken, yumurtada sentrozom yokken spermde sentrozom var. Organel çeşidi bile farklılık gösterebiliyor. Sayıyı geçtik. O zaman doğru. Mesela sinir hücrelerinde sentrozom yok gibi. Aktif gen çeşidi farklı olduğu için zaten bunların hepsinin görevleri farklı. İnsanda aynı D N A'ya sahip olmalarına rağmen, aynı kromozom yapısına, kromozom çeşidine, nükleotit sayısına, sırasına sahip olmalarına rağmen hücrelerin farklı görevlere sahip olmasının sebebi aktif genlerin farklı olmasıdır. Bu şu demek. Bütün hücrelerinde bu D N A var sende. Ama dikkat, burada mesela gözle ilgili olan bir gen çalışıyorken, protein sentez ettiriyorken burada saç rengiyle ilgili olan bir gen çalışıyor. Yani saçta burası çalışıyor, buradan protein sentezleniyor, gözde buradan sentezleniyor. Aktif genler farklı hücrelerde, doğru. Protein çeşidi tabii ki işte zaten genler farklı olduğu için genlere göre de protein sentezleneceği için proteinlerde de farklılık olabiliyor. Cevabım ne oldu? bir, iki, üç E seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Şimdi yukarıdaki olaylardan hangileri bakterilerin faaliyetleri sonucunda gerçekleşebilir demiş. Metabolik faaliyetleri sonucunda etil alkol üretme, şarap bakterisi mesela. Bakteriler etil alkol fermentasyonu yapabiliyorlar. Doğru. Organik atıkları parçalayarak inorganik maddelere dönüştürmek. Saprofit.
canlılar. Çürükçül, ayrıştırıcı dediğimiz canlılar. Bakteriler olabiliyorlar. Doğru. Topraktaki, dikkat, inorganik azotu bitkilerin kullanabileceği, yani topraktaki amonyağı bitkilerin kullanabileceği nitrata çevirmek. Burada hangi bakteriler görev alıyor? Nitrifikasyon olayında görev alan kemosentetik bakteriler görev alıyorlar. O zaman burası da doğru. Cevabım bu durumda bir, iki, üç E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde mitoz bölünme sonucu oluşmuş olan iki tane yavru hücre gösterilmiş. İkisi de bir tane ana hücrenin mitozları sonucunda oluşmuşlar. Buna göre bölünme sonucu oluşan bu iki hücrenin kromozom sayısı kesinlikle aynıdır. Çünkü mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez. Peki kalıtsal şifreleri, mitoz bölünmede kalıtsal şifre de değişmez. Aynı olmak zorunda. Peki sitoplazma miktarı, hacim, işte yüzey alanı biraz daha birine farklı gidebilir. Organel sayısı, şimdi atıyorum beş tane mitokondri var. Ne yapacak? iki buçuk, iki buçuk tabii ki paylaştıramayacak. üç birine gidecek, iki birine gidecek gibi. Dolayısıyla organel çeşidi aynıdır ama organel sayısı, sitoplazma miktarı, hücre zarının yüzey alanı bunlar farklılık gösterebilir. O zaman cevabımız bir, iki, D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Beşinci sorudayız. Bir ekosistem ekoloji sorusu. Besin zincirinde bulunan canlılara ait bazı özellikler verilmiş. Bunları besin zincirinde doğru sıralamaya koyun diyor. Şöyle yapalım mı? Bunu bir piramide dönüştürebiliriz. Şimdi birey sayısı en azdır dediğine göre ben A'yı en yukarıya koyacağım. Neden? Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe, besin piramidinde aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe birey sayısı azalır. Çünkü aktarılan enerji azalır. B sadece otlarla besleniyorsa ikinci basamağı hemen yerleştirdim. Çünkü altta sadece ot var. Bu da bitti. C'nin biyokütlesi en fazladır. İşte o zaman C'yi de buldum. Neden? Çünkü biyokütle yukarıya doğru gidildikçe azalır. Hemen yazalım buraya. Biyokütle yukarıya doğru gidildikçe azalır. Birey sayısı azalır. Peki ne artar hocam? Dokularda biriken zehirli madde miktarı artış gösterir. Şimdi son bir tane kaldı. O da bulduk gibi ama yine de bakalım. D sayısının artışı. Şimdi D burada olacak zaten. Artışı. D artarsa A da artar. Ama B azalır. C'nin tekrar artışı neden oldu. O zaman doğru yazmışız. Peki bunların basamakları nasıl olmalıdır diyor. Ne diyeceğiz? C, B, D, A. C, B, D, A. E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Geldik altıncı soruya arkadaşlar. Bakın dikkat. Duchenne kas distrofisi X kromozomuna bağlı. Yani X kromozomuna taşınan ve e, kalıtsal bir hastalık. Kas fonksiyonları için gerekli olan distrofin maddesi üretilmiyor. Bu hastalık ergenlik öncesinde ölüme neden oluyor. Dikkat buraya. Yani şimdi X küçük a ile gösterelim. Y öleceği için sadece erkek çocuklarda görülüyor. Çünkü kız çocuğu X küçük a, X küçük a olurken birini annesinden alacak. Tamam, annesi taşıyıcı olabilir ama bunu babasından alması lazım ama erkek çocuk ergenlik öncesinde ölüme neden oldu.
Bunun yüzden işte sadece erkek çocuklarda oluyor. O da neden? Anne taşıyıcı olabiliyor. Yine taşıyıcı bir anneden aldığı için ve e, erkek çocuk X Y, daha doğrusu e, baba X büyük A olduğu için erkek çocuk X küçük A Y gözüküyor. Bu nedenle de hem ölümcül olduğu için hem de X'te taşındığı için çok çok nadir görülen bir hastalık. Buna göre şimdi dikkat. Hastalığa neden olan gen X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olan bölgesinde. Hayır. Öyle olsaydı Y'de de taşınırdı. İşte o zaman değişirdi. Değil. Homolog olmayan bölgesinde. Tıpkı renk körlüğü gibi. Tıpkı hemofili gibi. Erkek bireyin genotipi heterozigot. Hayır, tek gen var. Zaten heterozigot veya homozigottan bahsedemeyiz. Yanlış. Erkek çocuk bu hastalık genini Y'yi babasından aldığına göre küçük A'yı annesinden aldı. Sadece annesinden alır. Doğru. Cevabım yalnız üç B seçeneğidir.